Adım ileri gel. Güzel. Şimdi 3 adım sağa dön. Tamam. Şimdi 3 adım ileri gel. Bir adım sağa git. 3 adım ileri gel. Bir adım daha gel. Tamam. Şimdi 4 adım yürü. Sağa doğru. İleriye doğru bir adım. Tamam. Şimdi sağa doğru 2 adım yürü. Şimdi ileriye doğru bir adım gel. Tamam. Tekrar sağa doğru bir adım. Bir. Tamam. Şimdi ileriye doğru 3 adım gel. Tamam. Şimdi sağa doğru 2 adım git. Tamam. İleriye doğru 2 adım gel. Tamam. Şimdi sağa doğru 5 adım git. 5 adım. 1. Devam et. Evet Zekeriya. 2 adım sağa dön. Tamam. Şimdi 3 adım bana doğru gel. İleri. Tamam. 2 adım sağa dön. Tamam. 2 adım ileri gel. Tamam. Şimdi 4 adım sola git. 4 adım sola git. 1. Tamam. 2 adım ileri gel. Tamam. Bir adım daha ileri gel. Şimdi bir adım daha ileri gel. 3 adım sola git. Sol. Sol. Bekle. 3 adım daha git.